DEMİRTV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Bursa Terminal. Saat 2. 2024 model İstanbul Kalesi. Salihli Güven. Lüks Karadeniz, Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Batum. Salihli Güven, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Saat 2. Kamil Koç, Uşak Çivril, Lüks Yalova Seyahat, Gebze Harem. İstanbul Seyahat. Kamil Koç. 2 Kamil Koç peş peşe. Kamil Koç İstanbul, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Saat 2. 3 Kamil Koç peş peşe. İstanbul. Kaptanım yeni yılınız kutlu olsun. Sağ ol. Saat 2. Kale Seyahat İzmir Çeşme, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Nilüfer Turizm. Saat 2 Üstündağ. Saat 2 Pamukkale Turizm İstanbul. Lüks Yalova Seyahat Yalova İzmit, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Saat 2 İstanbul Kalesi.